Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler arkadaşlar. Şimdi baş belamız E G R ile birlikteyiz. Bu yeni çıkan bir dokuz e, D-Max'lerin E G R'si bu arkadaşlar. Ben bunu temizlemek için şimdi civatalarını söktüm. Civataları şurada. Civatalarını söktüm. Normalde bunun içinde bir sibobu var. Tırnaklarından attırıyorum. Ve o şekilde temizliyorum arkadaşlar. Ama bunu çıkardığımda sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar, ben E G R'yi temizliyorum diye inanın yani Japon bunu yediremedi herhalde kendine. Ya şurası normalde tırnaklı olması lazım. Sibop tırnağı gibi. Onları attırdığım vakit ben bu sibobu şimdi söküyorum, bir saniye göstereyim tam olarak. Şu sibobu tam olarak çıkarıp buradan temizlemem lazım. Amacım rahat gelip gitmesi. Şu anda da çok hafif rahat gelip gidiyor. Pek sıkıntı yok. Aracımız daha otuz binde. Ben bir arıza arıyorum bu araçta da. Ama yani bunu temizleme şansım yok. Bak. Heh. Açık mı kaldı acaba? Çok hafif açık kaldı. Bir kere daha deniyorum. Şimdi ben bunu sökmeden de temizlerim. Japon bana engel olamaz. Hiç önemli değil de. Şöyle bir malzemem var. Partikül filtre, E G R ne varsa temizliyor bu. Köpüksü bir malzeme. Şu anda bunu sıkacağım buraya. Bu şekilde sıkıyorum. Komple burası tertemiz olacak. Şimdi sibobunu da içine sıkacağım buraya. Burasına da sıktım. Şimdi bu şekilde bu ne var ne yok tertemiz olacak arkadaşlar. Önceki durumunu biliyorsunuz. Bak şimdi nasıl olacak. Bunun biraz durması gerekiyor. Bakın. Çok güzel bir temizleme ilacı bu. Metalin rengini dahi değiştiriyor yani. Nasıl bir sıvısa. Bakın nasıl yaptı. Bastırmayalım bile ya. Böyle pasta gibi bir şey oldu yani, krema gibi. Yani başka türlü temizlenecek yolu yok. Ben bunu temizledim demem için böyle bir şeyler yapmam gerekiyor. Normalde dediğim gibi tırnaklardan ayırıp sibobunu tel fırçaya tutuyorum, takıyorum. Tertemiz şekilde gel git yapabiliyor. Aynı şekilde e, şeyi de burada. Elektroniği de burada. Robotu.
Şimdi ben bunu bu şekilde bir beş on dakika bekleyeceğim. Ardından su tutuyorum arkadaşlar. Son durumunu size gösteriyorum. Suyu tuttuktan sonra son durum bu. Gördüğünüz gibi. Bu temizlik yeterli arkadaşlar. Gelgiti de rahat yapıyor artık. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Ya inanın insanın elini kolunu bağlıyorlar. Eskiden böyle bir durum yoktu. Usta ustalığını yapıp malzemeyi tamir edebiliyordu. Şu anda usta ustalığını filan yapamıyor arkadaşlar. Komple bunu alıyorsun, komple takıyorsun arkadaşlar. Bilmiyorum ben, bu da iki buçuk üç bin lira vardır bu. Yani bu konuya gerçekten üzülüyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.